Değerli takipçilerim. Evet arkadaşlar, çiftliğimiz açıktı bugün. Geçenlerde giden göğ kuyruk yavrumuz vardı. Yakalanan vallahi gelmiş. <laughs> Demek ki yeri bırakmışlar yavru diye. Gelmiş çok şükür. Şu kuş arkadaşlar. Kuyruğunu ben çekmiştim. Bizim kendi kuşumuz, kendi yavrumuz. Allah'a şükür. <laughs> İyi, çok şükür ya, sevindim. Kendi yavrumuz. Dün de bir tane kuş yakalatmıştık. Ee, bu da gelince güzel oldu. En azından e, kendi yavrumuz yani sonuç olarak gelmesi beni mutlu etti. Şimdi bunu karşıların yavru, karşıdaki yavruların yanına alalım. Bunu uçurmayalım. <laughs> Güzel oldu vallahi. Aslanım benim. Ulan inşallah erkeksindir be. Bu ikincisi aslında, ilk kardeşi bunun göğ alaca içeride. Bu diğeri, diğer teki. Bu arada arkadaşlar mülamansları e, ayırıyorum. Bunların uzun süredir yavrusunu alamadım. E, yumurta hep boş çıkıyor. Dişiyi artık başka bir erkeğe ayarlayacağız. Erkeğe de uçanı alacağız. Uçurabilirsek tabii, bilmiyorum. Belki aldığımız kişinin yavuzudur. Emin değilim ondan da. Bakacağız. üç dört aydır bizde. Şu sarı mülamanslar. üçtür yumurta boş çıkıyor arkadaşlar. Yani döl tutmuyor. Yani bence erkekte bir sıkıntı var. Çünkü dişi yumurtluyor. Bir sıkıntı yok dişide. Aynı keza karagüllülere e, bozacağız. Karagüllülerde de bir e, dişi yumurtlamıyor maalesef. Karagüllülerde de dişi yumurtlamıyor lan. Bak bak bak. Ne yedi bu hayvan? Niye kusuyor? Allah Allah. Bizim bıldırcınlar nerede ya? Kara derviş de bugün yarın yumurtlayacak maşallah. Belli. Beli bükülmüş. Ee, şimdi şöyle yapalım. Madem videoyu açtık. Bir yavrularımızı çekelim. Gök kuyruğumuz gelmiş Allah'a şükür. Şimdi şurada bir çift morumuz var arkadaşlar. Yumurtaya yatan. Şurada bakın. <laughs> Karalaca kuyruğu beyazın yavrusu dışarı çıkmış. Diğer iki yavru burada. Gel oğlum gel. Küçük gel. Diğerlerinden bu biraz küçük kaldı. Bu biraz ondan sona çıkmıştı arkadaşlar. Herhalde birini göğe vermiş, birini kırmızımsı bir şey vermiş. Ama bu çitli çok tuhaf bir çitli ya. Her paran her kuşakta farklı yavru veriyor. Şurada yumurta var mı? Bakın yeri yapmış, yatıyor, boş yatıyor. Boş yatıyor. Bir türlü yumurtlamıyor dişi. Burada opallar var arkadaşlar. Opal, beyaz kalemli opallarımız. Ee, burada gök eşbirimiz var. Yavrusu çıktı. Çok şükür şu güllü. Sıvama güllü. Şurada bizim morların, çubukların yavrusu var ama ulan arkadaş mor alacağız dedik. Alaca vermiş ya. Vallahi kara alaca mı, mor alaca mı daha tam net belli değil. Bakacağız, göreceğiz. Ee, şimdi şurada İki tane kara derviş Ali yavrumuz var. İnşallah bunlar da yeme düşer düşmez ana babayı dinlendireceğiz. Ana babayı bir aksilik olmazsa Ekim bire kadar dinlendirmeyi düşünüyorum arkadaşlar. Burada ne var? Burada kırların yavrusu var. Bu bizim beyaz kırla göğünün yavrusu. Şu biri biri de karalaca kuyruğu beyazların yavrusu. İki tane. Bunlar yeme düşünce bunların da ana babayı dinlendireceğiz. Burada da bir çift keşfirak kuyruk var arkadaşlar. Kara keşfirak kuyruk. Maşallah bir hayli yavrumuz var. Bunlar yeme düştüğünde inşallah. Şurada da baştan kara olması lazım. Nerede lan? Ha, burada. Burada bir tane baştan karamız var. Bunun diğer yumurta çıkmadı. O da ilk yumurtaydı. Erkek teki diyebiliyorum. Bu dişi teki diyebiliyorum. Göreceğiz. Belki çiftiyle erkek verir, bilemeyiz. Vallahi mutlu oldum ya. Bizim yavrumuzun geldiği beni sevindirdi. Şimdi bakacağız filteki izi var mı? Muhtemelen vardır yani. üç dört bir hafta oldu galiba yakalanalı. Bağlamışlardır. Şu yavruların kümesini açayım, oraya girsin. Biraz orada kalsın. Hatta arkadaşlar bu kuş biraz rahatsızlanmıştı. Kırmızı macarla bu. Kırmızı macarı kurtaramadık. Öldü maalesef. Ee, bununla yakalanmıştı. Gelmiş. Demek ki yakınlara bir yere yakalandı. Yavru yere geri bıraktılar. Çok şükür. <laughs> İyi oldu ya. Şimdi ne yapacağız? Çitlilerimizi yemleyeceğiz. Şu yavrularımızı açacağız. Bunu oraya alacağız. Damımızı şöyle ufak çaplı bir süpüreceğiz. Şöyle tüy bakın. Ben bu süpürgeyi buraya koyuyorum. Bilerek tüyler uçuşmuyor. Bunun arkasında birikiyor. Akşam da gelince alıyorum, çöpe atıyorum. Çünkü malum yaz mevsimi kümeslerden tüy çıkıyor. Ondan sonra kuşumuzu uçuracağız. Aha. Bizim yavru kalktı vallahi gök kuyruk. Dur bakayım yeri gelecek mi? Gel koçum. Bakalım ne olacak, nereye gidecek? Yani gitmez bir yere sanmıyorum da. Bir hayli de yükseldi. Gel aslanım gel, nereye gidiyorsun gel. Yerin burası, doğduğun yuvan burası. <clears throat> Bu lis postaların yavrusu. Gel aslanım, aferin. Şöyle yapalım, çitliğe biraz yem atalım. Belki görür ona konar. Heh, geldi.
Çitlimizin yemini verelim. Yavrularımızı açalım arkadaşlar. Kısa bir ara. Evet, çimtlilerimizin yemini koyduk. Güzelce yemlerini yesinler, yavrulara kussunlar. Bunların yemini biraz erken veriyoruz. Şimdi yavruyu büyüteni Allah'ın izniyle e, ayıracağız arkadaşlar. Ekim bire kadar, şu zamana kadar üç çitli ayırdık. Dinlenmede kırmızı macarlar, lis postalar. Bir çitlimiz daha var. Hangisiydi o da? Ha bir de karalaca postalar arkadaşlar. Üçünü ayırdık. İnşallah e, Ekim birde bütün çitliği geri birleştireceğiz. Altında yavru olanların hepsi yavruyu büyüttüğünde, yeme vurduğunda bunları ayıracağız. Zaten bunlar için ben özel plastik yumurtalar aldım. Plastik yumurtalara yumurtladığında süreceğiz ki yavrunun yavruya kusmaya devam etsin. Yani sıkıntı yaşamayalım diye. Allah, bir de buradan çekelim. Aa, şunun verdiği huzur hiçbir yerde yok ya. Değil benim bıldırcınlar nerede ya? Hiç sesleri çıkmıyor. Bir tane bıldırcınım var arkadaşlar. Kümeste. Çiftliğin kümesini de bir güzel temizleriz. Tertemiz hazırlarız. Ekim, Ekim ayını bekleriz. Ekim ayını. Hadi bakalım. Burayı da kapatayım ben. Şimdi bıldırcınlarımız yok. Bıldırcınlarımız nerede? Ona bakacağız bir. Damda geziyorlar genel olarak. E normal olarak tabii gök kuyruğumuz arkadaşlar bir çekiniyor. Ee, yani bizim burada değildi malum. Hadi aslanım in. İn kümes alalım senin, hadi işimize bakalım. Gel koçum gel. Çekiniyor. <laughs> Ben bunu içeriye alayım arkadaşlar. Ondan sonra ee, devam edelim. Evet, yemliğimizi içeriye aldık. Hadi aslan. En son o kümesteydi ya. Biraz sürelim. Geç.
Bak lan karalaca posta yok onu dedik. Geç. Geç. Geç koçum geç. İnat ediyor inat. <laughs> İnat ediyor da hayvan peyikmiş tabi ister istemez. Ee, ondan kaynaklı. Dur bakalım. Yani girecek tabii ki de. Ben istiyorum ki buraya girsin. Şimdi öbürleri çıkacak, uçacaklar. Girsin birkaç gün burada dursun. Ondan sonra tekrar uçanların içine alırız. Ya bu kuş zaten yakalanmazdı da biraz keyifsizdi dediğim gibi. Ee, çok şükür toplamış kendini. İnşallah konana kadar inerse kendiliğinden girer arkadaşlar. Bizim kuşumuz bu kümesi de biliyor. Çünkü ben biliyorsunuz yavruları belli bir müddet o kümesi alıyorum. Ah, aferin. Şimdi kapatalım. Geç. Eşşoğlu eşek ya. Vallahi var ya, harbi eşşoğlu eşek. Girmeyeyim de girmem diyor. Dur bakayım şurayı açayım ben bir. Yani tahmin ettiğim gibi oldu. Bizimkiler direkt kalkınca o da arkalarına kalktı arkadaşlar. Ee, neyse bakalım. Şimdi bir tur uçsunlar. Kondururuz olmazsa ondan sonra alırız içeriye. Bakalım. Sıkıntı yok. Görüşmek üzere.